Herkese merhaba, ben kaldıran Satpıt ve bugün sizlerle Spintires'teyiz ve hoş geldiniz abicim. Bugün geçenlerde, yani iki gün önce başladığım bu serinin artık sonradan artık sezon iki diyelim biz ona, başladığımızın devamını oynayacağız bugün. Aynı haritadayız. Neler yapacağız mı diyeceksiniz. Tabii ki de açmıştık haritayı tamamen. Bugün artık ufaktan keresteler taşımaya başlamamız gerekiyor değil mi? Hedeflerimiz bayağı bir fazla. Lan git. Marin tüyler, kıllar, her şey uçuşuyor. Burada bir garajımız var. Bu tarafta ise garajımız yok. Tomruk sahası ve kereste ikisi de yan yana. Hmm, yakıt burada, aracımız burada. Burada bir şeyimiz yok. Tabi hedef var. Bu arabayı sonra bir kenara vesaire çekebiliriz. Şimdi biz bir tane arabamız buraya çekelim. Ondan sonra tomruk sahasına gitmemiz gerekecek. Dur bakayım şunları ben. Hmm. Bu da fena değil aslında ama yandaki daha iyi gider gibi geliyor bana. Yandaki deli çünkü. Şunu alalım biz. Garaja gideceğiz değil mi? Mecburen. Çünkü eklentiler vesaire yok bunun. O yüzden garaj şart olacak. Hayır. Hayır be. Şunu tutturmak bazen inanılmaz zor. Hadi bakalım. Şimdi abi. Açık kasa değil. iki puanlık taşıyabiliyoruz. Ne diyor? Uzun tomruk altı, nor, orta boy dört puan. iki puan. sekiz yüz puan onarım. Çekici iki yüz onarım puan taşıyormuş. Yer römörk, su römörkü. Ee, pıp, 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 pıp. Arkaya monte edilmiş vinç. Önce biz bir şey koyalım. Kereste taşıma kasasını koyalım ki. Ondan sonra dört puanlık. Uzun olan altı puan. Uzun ne kadar uzun acaba? Oha! Oha! Yok deve. Vallahi uzun taşımak istiyorum aslında da. sekiz puanlık direkt yok. altı artı iki yapabiliyoruz. Yani bununla altı taşıyacağız. iki puanlık da başka bir şey taşıyacağız gibi bir şey olacak. Başka bir araçla. Şuna bakar mısın ya, altı puan. Denesek mi acaba? Yollara güvenemiyorum. Yollar aslında geniş. Ama şunlar dar. Yani buralar dar. Hedeflerin bir tanesi burada. Bir tanesi burada ama hepsi de yolun üstünde aslında. Çıkabiliriz. Denemekte fayda varmış gibi geliyor bana da. Hadi bir fantezi olsun. Hepiniz merak ediyorsunuz sonuçta. Tamam dur, aç, öne çekeyim şunu. Sığmıyor çünkü şu anda.
Hadi ama. O zaman şöyle yapalım biz onu. Gel gel. Gel bakalım aslanım benim. Oh, canını yedim. Taşıması da taşır zaten her türlü. Ona gücü yetiyor. Evet, şimdi deneyelim. Çıkar mısın? Yani. Bayağı da uzun. Gidelim o zaman. Her şeyimiz hazır. Yalnız onunla beraber dönmek vesaire acayip zor olacak. Her yerde onu düşünüyorum şu an. Bak daha şimdiden başladık bile. İnşallah sorun çıkmaz be. Dörde geçmemiz gerekecek çünkü. Taşıyamazsak. Benzinimiz yeter. Gayet. İlk noktamıza bir gidelim biz. Tomruk sahası. Şuradan tomrukları alsak ilk hedef şurası olsun. Yakında gayet. Hadi bakalım. Göreceğiz. Benim için de bir challenge aslında. Eskiden sekiz puanlık tomrukları taşımışlığım var ama çok başarılı olduğum söylenemez. Tomruk sahası nerede kardeş? Ha bize daha var. Abo, ben şuradayım zannediyorum hala. İyi, düz bir şekilde gideceğiz o zaman. Daha boşken şöyle çekiyor. Düşünün yani. Dolunca ne olacak? Ama dört çarpı dört şu an kapalı. E ona rağmen on litre diyor. Hayvan gibi içiyor ya. Geliyor suya. Gir bakalım. Oh. Tamam, açtım hadi dört çarpıyı. Biraz yakıt fazla içeceğim. yirmi beş litre içiyor yani. Tamam, kapattım hadi. Çek artık. Bundan sonra sende. Emin misin böyle gideceğimizden? Yani iki yolda gidiyor. Bir tık daha geriye gideyim şöyle. Manzaramız geniş olsun. Arkadakinin uzunluğu bak. <laughs> Hala sonu gözükmüyor. İnşallah taşıyabilir araç tepelere.
Hadi hadi ikinci vites daha hala yavaş yavaş gidiyor. Açtım hadi. Hızlan. Hızlan bebeğim. Çekilin yolumdan. Vinç ile kendim almıyorumdur buradan umarım. Tomruk sahası öyle bir şey de olabilir. Evet öyle bir şey galiba. Bir bakayım. Evet. Hayda! Vinç ile buradan kendimiz almamız, almamız gerekiyor. Yani bizim keresteye gitmemiz gerekiyor. Kereste başka bir yerde var mı? Bir tek yerde varmış kereste de ya. Of! Oradan aldıktan sonra zaten ben direkt buraya giderim ki. Buradan o zaman buradaki araç vinçli biliyorsunuz. Onunla beraber götüreceğiz buradakini. Başka şansımız yok. Başka garaj da yok. Adamlar illaki zorlanın demişler ya. Bildiğin zorlanacağız. Gidelim o zaman. Şu an ağaç yok, bir şey yok. Yine bu kadar zorlanıyoruz. Bayağı zor çıktı şuradaki tepeyi. Ağaçla beraber nasıl olacak acaba? Çok merak ediyorum. İşimiz hiç kolay değil anladığım kadarıyla. Burası değil, ben bir sonrakinden alayım hocam. Sen manuel istiyorsun. Bana otomatik lazım. Otomatik. Hop, çarpmadan çarpmadan. Doldur hocam. Ver uzun olanı. Ay, arabadan çıkan sesleri duydunuz mu? Bir şeyler kırıldı falan yani. Şu ne şu? What the fuck yani? Oha. Şimdi aldık abi. İki tane hedef var ileride. Um, şuradan şöyle yapsak. Buradan ilk sola mı gitsek? Yoksa sağa mı? Sola gidersek dönemeyeceğiz gibi. Sağa gidersek dönme yolu var. Aralarında çok bir mesafe yok aslında. Hadi şu sol deneyelim ilk. Gayet güzel aldı yalnız şu an. İyi taşıyor gibi. Şunu kapatayım. dört çarpıyı kapatınca anlaşılır durum. Şuna bakar mısın ya? Bu ne oğlum? Böyle şey mi olur? altı puan da neymiş arkadaş? Oy maşallah maşallah aslanım benim. Gidelim şöyle. Yokuş var. Hedeflerin orada. İşte onu ne yapacağım bilmiyorum. Buralar gayet güzel. Buralar bizi zorlamaz. Düz yolda gayet sakin sakin gidiyoruz şu an.
Yani normalde bu aracı hiçbir şey durduramaz. Ama yokuş geldi mi, hele bataklık varsa tamamdır. Sert toprak olursa yine çeker. Bataklıkta pek iyi değil bu araç. Öyle bir eksik yönü var. Soldan geniş geniş giriyorum ben. Erkenden döndüreyim de yetişmeyiz yoksa. Arkayı kurtaramam sonra. Hadi hayırlısı. Açıyorum abi dört çarpıyı. Baksanıza şu yokuşa ya. Bu yokuş nedir? Biz nasıl çıkacağız oradan? İnşallah kalmayalım. Hadi aslanım. Hadi bebeğim. Hadi canını yedim. Aynı istikrarla bekliyorum çıkmanı oralara. <laughs> Tıkandı, sonra devam etti. Güzel. Yavaş yavaş bile olsa çıksın da yeter. Geliyor şu anda. Az ama öz. Çıkacak gibi ya. Buraya kadar çektiyse bundan sonra da çıkarır. Aslan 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 koç. Şuna bak. Çekiyor vallaha. Yalan yok. Adam pro çıktı Rıza Baba. Yavaş gidiyor ama çıkıyor. Helal olsun be. Helal olsun sana. Her noktaya altı puan bıraktım mı gerisini küçük araçlarla da hallederim. Bunu yormama bile gerek yok. Direkt emekliliğe çıkarız. Vay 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 vay. Helal sana. <laughs> Ulan insan içi ürperiyor. Ne biçim çıktı. Kapat dört çarpı. Bir tur daha gidip gelebileyim yani. Evet, sonrasından öyle bir afaladı. Hocam alır mısın şunu? Alır mısın sırtımdaki şu yükü? Güzel. İyi ki de denemişiz abi. Gerçekten alabiliyormuş. Şimdi biz geri gitmemiz gerekiyor. Buradan gidersek sıkıntı olacak. Ta şöyle buradan dönüş de yokmuş. Oo, bir hedef de burada var. Yok deve. Yok deve. Geri gidelim, yakınken buradan bir tane bir tur daha alıp bu hedefe de ulaştıralım. Ondan sonra garaja döneceğiz mecburen. Benzinimiz bitecek.
Veyahut şuraya gidip yakıt alıp, ama burada da şu geçiş var. Ben ilk bu yolla geldim biliyorsunuz. Şuradan gittim. Şu geçişte geçemedim. Tomruk olmadığı için ya da vinçle alıp tomruğu yoluma koyamadığım için. Ondan dolayı mecburen geri gittim ve şuradan döndüm, garaja geri dönüp. O sebepten ötürü yakıtı da alamayacağız. Yakıtı buradan alabiliriz. Garaja mecbur döneceğiz bir hedeften sonra. Şuradan geri dönebilmemiz gerekiyor. Bizim bir sonraki olayımız bu. Şimdi ufaktan o araya sıkıştırmam lazım ben bunu. Ay ay ay. Çıkmıyor da yoldan. Çıksana oğlum. Ya o ağaca saplandı, o da olmayacak gibi şey. Hmm. Bak işte ağaca saplandık şu anda. İşte böyle uzun olunca dönmek de problem. Böyle yaparsam komple böyle düz ineceğiz yani. Yine ağaca çarpacak. Döndür. Hadi aslanım, ufak ufaktan dönelim böyle. Hop. Çok azıcık daha döndür döndür. Dönemeyeceğiz öyle de. Ufak bir mesafe daha lazım bana. Şuna bak. Çıkarabilirim umarım dönüşte onu da. Ne oluyor lan? Gidemiyoruz. Hadi. Yapma bunu. En nefret ettiğim şeylerden bir tanesi oluyor galiba şu anda. Devam devam, katla katla hocam, katla. Heh. Aynen öyle. Oh ne güzel katladık lan onu. <laughs> Beraber de şöyle bir çıkarayım ben onu. Tamam. Mis gibi oldu. Teknoloji budur. Gidelim. Lan devrilme, hayır. Hayır devrilme, düzel. Hele şükür düzeldi. Çıktık. Zor oldu ama uğraşınca çıkarabiliyoruz. Böyle daha iyi gözüküyor gibi sanki.
Şunu bir kapatayım. Benzin lazım. Böyle de çekmiyor araba. Buradan sağ yapacağız tabii ki de. Hadi be. Bir de tomrukların oradan dönüşümüz olacak. Onu da düşünmek gerekiyor. Bir dakika ya. Bir dakika abi. Şu vinci katlamıyor muydu? Yani. Ben niye uğraşıyorum ki bu kadar? Ya harbiden ben malım bazen. Böyle bir özelliğinin olduğunu şimdi aklıma geldi. Hayda. İyi güzel. Boşuna uğraştık ama olsun. Sonradan da olsa öğrenmekte fayda var. Benzinim iki yüz yirmi yedi litre. Yarıyı geçtik. Azalttık artık. Teker dinlemiyor <laughs> bile şu an. Tamam dur hocam. İlk önce şunu bir açalım da. Yoksa bana altı puanı veremezsin sen. Değil mi? Bir dakika deneyelim, olacak mı peki? Yani kamyon düzgün park etmemiz lazım. Şimdi geri gidelim. Gel birazcık daha. Lan daha ne düzgünü? altı puan daha yüklendi sırtımıza. Haydi bismillah. Bir sonraki yokuş artık zorlamayacak herhalde. Hepsinden çıkabiliriz biz. Bir tanesinden çıkıyorsa diğerlerine de çıkar. İyi ki de altı puan seçmişim. Bu bize bayağı bir zaman kazandıracak çünkü. Hadi. Woohoo! <laughs> Ah, bıcık bıcık.
iki yüz on litre yeter mi sizce? Yani yolu da hesaplarsak aslında mantıken yetmesi lazım. Çünkü ben Tomruklara kadar da geldim. Benzin harcadım. Yeter yeter. Rahat bir şekilde yeter hem de. Açıyorum dört çarpıyı. Birazcık fazla gitsin benzin. Yani çok da harcamayalım ya. Lazım olur. Biraz da ışıkla aydınlayalım. Hadi bas bas bas. Şu işareti çakalım. İyi, yaklaşmışız baya. Okey, bir şey gerek yokmuş zaten. Sudan geçerken aksiyonumuz bol olacak şimdi. Zamanı ileri sarmanın yöntemleri var bu arada. Yorum olarak da bahsetmişsiniz ama bir şeyi unutmuş arkadaş bahsederken. Zamanı ileri sardığınızda benzin alıyor sizden. Diyor ki ben bu zamanı bunu ileri sararım, sorun yok, eyvallah, ama benzinini alırım kardeşim diyor. Bunu istiyorsan benzin derken işte ne kadar kaç saat saracağınıza bağlı olarak diyor ki iki saat saracaksın. Örnek kırk benzin istiyorsa beş saat sardığında yüz benzin isterim falan diyor. yüz benzin gidiyor, yüz litre. Onu hesaba katmanız lazım. Benzininiz bolsa evet güzel bir lüks ama benim öyle bir lüksüm yok şu an. Hatta göstereyim size. Şöyle ops, haritayı açıyoruz. Şuradan saati tutup şöyle yapıştırdığımızda bakınız altı diyelim. iki saat elli yedi dakika atla. Bunun için otuz iki litre benzinini alırım diyor. Al diyeyim hadi. Hadi al dedik. Yeter bu bize. Direkt göstermiş olayım ispatlı bir şekilde. Biz yetinmesini bilen insanlarız. Hadi kuşlar. Burası değil değil mi? Aa, tırmanma yok mu buralarda? Hayda. Güzelmiş. Gayet rahat oldu.
Alır mısın hocam şu sırtındakini? Tamam, bu da altı sekiz, bu da altı sekiz. Kaldı bu. Ve bu. Bunlar artık küçük araçta ikişer puan taşıyacağız. Bu, bu kamaz da olabilir. Sırtındaki şu an iki puanlık olması lazım. Veyahut bu neymiş? Bu da olabilir. Yani küçük araç dışında hepsi taşır. Bu da gayet olabilir. Zaten sanırsam iki puanlık olması lazım bunun da sırtındaki. Deneyelim mi bir şeyler? Bir deneyelim bakalım. Hasar yok, bir şey yok. Dön bakalım. Hem almayı deneriz vinç. Vinçle denemek lazım. Hey, bana orta ver hocam. Bu ortadır büyük ihtimalle anca. Şimdi aa, nasıl kullanacağız vinci? Dur. Önce bir kamerayı ayarlayalım da güzel bir şekilde. Tamam, gelişmiş diyelim. Şimdi nasıl olacak bu? Oha. Oho! V A S D ile çalışıyormuş. Ağzı ilk başta kapalıymış. Biz nasıl açtık peki bunu? Bu da döndürüyor ağzını. Vinç kıskacı diyor. Açsana şu kıskacını. Ha. Tamam. Hadi yakala şunu artık. Bu bölüm burada sonlandıracağım. İki tane altı puanı götürdük. Burada da hedef varmış. Yok deve, kaç tane hedefimiz var lan bizim? Allah Allah. Yakıtımız var. Burayı bunlarla çekeceğiz galiba. İki tane dört puan çekeceğiz ama işte sorun şu. Ya buradan zorlukla tek tek taşıyacağız öğrenip, ya da buradan çekeceğiz ki o da imkansıza yakın bir şey. Yani çok zor olur ve gereksiz zaman kaybına uğrarız. Buradan ben en iyisi bir sonraki bölüme bu kıskacı kullanmayı öğreneyim. Bir iki tane araba çekelim. Şurada zaten iki tane aracımız var. Onlar garajı çekip burada park ettim mi bu aracla hemen yüklerim. Dörder puan buraya götürürüz. Dörder puan da buraya götürürüz. Bunlara ikişer puan kaldı. Bununla ayrıca uğraşmamız gerekecek. O da şununla olur büyük ihtimalle. Şuradan şöyle düz bağlarız.
Buradan da yapıştırırız yani. İşimiz zor. Vallahi işimiz zor. Bize kolay gelsin ama bu bölümden de bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Umarım beğenmiş ve eğlenmişsinizdir. Eğer devam edelim diyorsanız kesinlikle desteğinizi umursamayın. Umursamayın derken desteğinizi umursamayın değil de neydi o kelime ya? Esirgemeyin. Desteğinizi esirgemeyin. Ha. Desteklerinizi bekliyorum. Yorumdur, beğendir, paylaşımdır hepsi içinde gayet güzel olur. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın ve her zaman gibi benimle kalın.